Bilecik'te seyir halinde kontrolden çıkan otomobil yol kenarında bulunan aydınlatma direğine çarparak durabildi. Kazada biri ağır, iki kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre Sakarya'nın Taraklı ilçesinden Bilecik'in Gölpazarı ilçesine seyir halindeki on bir E A üç yüz seksen dokuz plakalı otomobil sürücüsü Mehmet Ay, Çımışkı yol ayrımı mevkiinden geldiğinde düz yolda aracın direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan otomobil yol kenarında bulunan aydınlatma direğine çarparak durabildi. Kazada hurdaya dönen Renault marka aracın sürücüsü ve araç içinde yolcu olarak bulunan Fevziye Ay sıkışarak yaralandı. Sürücü olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Gölpazarı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Araç içinde sıkışan ve ağır yaralanan Fevziye Ay, itfaiye ekiplerinin uzun uğraşları sonucu sıkıştığı yerden kurtarılarak yüz on iki acil servis ekiplerine teslim edildi. Yaralı şahıs ilk tedavisinin ardından hastaneye sevk edilirken jandarma kazayla ilgili inceleme başlattı.
Evet, örümceği orada mı alalım, sedyede mi?
Ne tarafa çökersin? Bu tarafa çöker mi?
Aynen. Buradan buradan girmiş. Oradan girmiş. Yoldan gelip otların arasından girmiş. Aynen. Bilmiyorum artık. Kaybettim. Burada
Abi.